Arkadaşlar, şu an neredeyiz? Fethiye Ölüdeniz. Benim her seferinde geldiğimde tüylerimi diken diken yapan bu yerde Likya yolu üzerinde Montana Tepesi'ndeyiz. İyi seyirler. Çam kokuları ve kekik kokularıyla bu tırmanışa devam edebilirsiniz. Ve sonunda Ölüdeniz'in o meşhur olan Belcekız plajını yukarıdan görüntüleme şansına sahip oluyorsunuz. Çok güzel, eğlenceli, keyifli bir yürüyüş. Kedideki keyfe bakar mısınız manzaraya göre? Arkadaşlar, Fethiye'ye geldiğinizde bu manzarayı görmek istiyorsanız, doya doya bu manzarayı yaşamak istiyorsanız Montana Tepesi'ne çıkmanız gerekiyor. Burası da eski tarihi bir Likya yolu üzerinde olan bir manzara tepesi, seyir tepesi. Bunu da size paylaşayım, bilginiz olsun. Arkadaşlar, işte huzur veren Montana Tepesi. Arkadaşlar, Ölüdeniz Kumburnu plajına geldik. Otomobil kişi başı değil, otomobil başı 300 TL. Merhaba. 300 mü? Kaça kadar açıksınız? 7'ye kadar. Çıkacağız yani. Tamam. Arkadaşlar, 7'ye kadar açıkmış. Bu da bilginiz olsun. Bayağı büyük bir park yeri var. Herkes istediği gibi park edebilir. Otobüs park yeri ayrı, tır park yeri ayrı, traktör park yeri ayrı, otomobil park yeri ayrı. Evet arkadaşlar, aracınızı park ettikten sonra bir süre daha böyle 300-400 metre plajın uç kısmına doğru yürüyorsunuz. Burası Kumburnu plajı. Arkadaşlar, burada tabii her türlü duş, kabin, soyunma kabinleri, restoranlar, barlar, içecek şezlonglar, şemsiyeler mevcut. Kapının girişinde kart yükletebiliyorsunuz. O kartla içeride ödeme yapabiliyorsunuz. Ödeme imkanı var.
Buraya gelip dalmak isteyenler, dalış yapmak isteyenler de burada dalış yapabilir arkadaşlar. Arkadaşlar, uç kısmında hem bu taraftan hem de sol taraftan denize girebilirsiniz. Arkadaşlar, burası da yeme içme restoranlarının olduğu yer. Biz daha çok bu tarafta takılıyoruz. Hem denize yakın hem de oturma yerleri, rahat rahat yemek yeme yerleri mevcut. Burada da emanet dolapları var. Buraya değerli eşyalarınızı bırakabilirsiniz.
Ya atlayacağım bir de.
Arkadaşlar, Ölüdeniz'in uç kısmında deniz bu şekilde. Arkadaşlar, burası da Ölüdeniz'in sağ tarafı. Burada da emanet dolapları, fotoğraf çekileceğiniz güzel yerler ve yüzebileceğiniz. Zaten burası göl gibi, buraya gelmiş olanlar biliyordur. Dalga yok. Burası böyle arkadaşlar. Kanolar da var burada. Kano kiralayıp bu lagünde gezintiye çıkabiliyorsunuz. Paddleboardlar da var. Böyle localar da var. Loca kiralayıp ailenizle locada kalabilirsiniz. Şöyle bir boydan boya size göstereyim. Arkadaşlar, bu arada söylemeyi unuttum. Videoyu takip etmeyi, beğeni tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Arkadaşlar, Ölüdeniz'den bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Arkadaşlar, domuzla karşılaştık lagunun içerisinde. Aç herhalde. Bakar mısınız?
Gel gel.
Arkadaşlar, Ölüdeniz sahilde domuzlar geziyor. Arkadaşlar günaydın. Kaldığımız otelden size biraz bilgi vereyim. Kaldığımız yer Fethiye'nin Ovacık Yaylası. Önceden yaylaymış buralar. Ovacık'ta İksirci Baba Otel'de kalıyoruz. Biz yıllardır hep buraya Fethiye'ye gelip gittiğimizde kaldığımız otellerden bir tanesi. Bugün tekne turu yapacağız. Fethiye'de tekne turu nasıl? Bunları size aktaracağız. Arkadaşlar herkese günaydın. Fethiye'den bugün planda tekne turumuz var. Şu anda Fethiye Merkez Liman'a geldik. Sol tarafta gördüğünüz İksirci Baba. Burası çok ünlü. Mutlaka burada bir tost yiyin. Bizim kaldığımız otelin de sahibi bu İksirci Baba. Fethiye Liman'da burada birçok tekne var. Bu teknelerden büyük veya küçük herhangi istediğiniz bir tekneyi seçebilirsiniz. Biz her sene aşağı yukarı hep aynı tekneyle gidiyoruz. Memnunuz. Daha önce Balina Savaş'tı adı. Şimdi Lighthouse oldu. Gayet de memnunuz. 12 adalara gidiyorlar. Gördüğünüz gibi.
Bildiğiniz gibi balık veya tavuk seçenekleri var. Açık büfe, çay servisleri var. Yazın yüksek sezonda da kavun ve karpuz tabağı da servis yapıyorlar. Şimdi sezonun sonuna yaklaştığımız için kavun karpuz yokmuş. Ama açık büfe, istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz.
Abi bir insan bir insan gibi.
Tekneler 10.30'da hareket ediyor arkadaşlar. Bizim tekne burada. Lighthouse. Cem abi de ön tarafta bizi bekliyor. Günaydın abi.
Günaydın, günaydın.
Nasıl gidiyor?
İyi, olsun valla, bekliyoruz.
Tekne hazır. Geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, tekne turumuz başladı. İlk durağımız Tavşanlı Adası. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar, tekne turumuz son hızıyla devam ediyor. Tavşan Adası'ndan az sonra hareket edip Yassıca Adalara geçeceğiz. Orada da yemek molası vereceğiz. Suyun sıcaklığı çok iyi. Yani tam serinlemek için muazzam. Yassıca Adalar'da görüşmek üzere. Arkadaşlar, şimdi yemeğimiz geldi. Buradan yemek molasından sonra Yassıca Adaları'nda yüzme molası vereceğiz. Herkese afiyet olsun.
Öbür kovaya akşam. Bekle.
Evet arkadaşlar. Soranlar olmuş da şimdiki durağımız Yassıca Adaları. Lütfen kanala abone olmayı, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Manzarayı çektikten sonra denizin tadına bakıyoruz. İyi seyirler. Harika. Müthiş. Arkadaşlar ben yatıma geçiyorum. Beni takip etmeye devam edin. Arkadaşlar Yassıca Adaları'ndan ayrılıyoruz. Buradan Katrancı Adası'na geçeceğiz. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi Katrancı Koyu'na geldik. Burada da bir saat yüzme molası var. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden de size biraz bahsedeyim.
Burası Fethiye Ovacık'ta İksirci Baba Otel. Biz bungalovda kalıyoruz. Hem otel kısmı var hem bungalov kısmı var. Size onlardan da göstereyim. Biz bu seferlik buradaki 3 numaralı bungalovu kiraladık. Çok otantik bir ortam. Tam Ovacık'ta bir yayla havası. Çok güzel. Arkadaşlar, Fethiye deyince aklımıza ne geliyor? Paraşüt geliyor. Buraya daha önceleri paraşütle atlamak için normal ciplerle yukarıya çıkartıyorlardı. Belediye bundan birkaç yıl önce bu teleferiği inşa ettiler. Teleferikle yukarı çıkacağız. Size de bu manzaraları göstereceğiz. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar, Babadağ teleferikle çıkmak için geldiğinizde böyle bir otoparka aracınızı park ediyorsunuz. Saati 20 TL. Bu golf arabalarıyla kapıya kadar shuttle servis var. Bununla gidiyoruz. Evet, golf arabasına bindik. Teleferiğe doğru ilerliyoruz. Buraya da Ölüdeniz'in bir maketini yapmışlar. Babadağ'ın bir maketini yapmışlar. Yukarısı zirve. 3 tane istasyon var arkadaşlar. Üçüncü istasyonu havanın rüzgarlı olduğu zamanlarda açmıyorlarmış. Evet, buradan giriş yapıyoruz.
Arkadaşlar, Fethiye'ye geldiğinizde Babadağ'a çıkmak istiyorsanız eğer kişi başı ücret 420 TL. İlla paraşütle atlamanıza gerek yok. Yukarıda restoranlar var. Yemekler yiyebilirsiniz, bir şeyler içebilirsiniz. Manzaraya karşı Kelebekler Vadisi'nde yukarıdan izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Güzel fotoğraflar çekilebileceğiniz çok güzel bir manzaraya sahip. Buraya geldiğinizde mutlaka çıkın. Bizi de beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın. Öyle bilebiliyor muyuz? Arkadaşlar, sizin yürümemeniz için bunu bile düşünmüşler. Golf arabalarıyla gidiyor geliyor. Günde kaç tur yapıyorsunuz?
500'ü geçiyor.
500'ü geçiyor. Evet. Ama ilgi yoğun değil mi?
Çok. Ama sadece bir sıkıntı var.
Çok güzel. Manzarası çok güzel. Değil mi?
Gelen misafirler burada beklemiyor. Shuttle aracının şurada shuttle aracının resmi de var.
Evet. Evet.
Hemen göstereyim.
Aynen. Shuttle Point. Orada bekleyin arkadaşlar.
Ama kimse görmüyor bunu.
Evet.
O yüzden yürümeyi tercih ediyor.
Yürüyorlar. Evet. Bilmedikleri için. Oldu. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Arkadaşlar, geldiğinizde burada beklerseniz sizi shuttle servis buradan alacaktır. Biz de otoparka karşıya geçelim burada. Otoparkın dibinde bekliyorsunuz. O şimdi tekrar geriye devam ediyor. Arabamız da burada. Şimdi arabamıza binip tekrar gideceğiz. Gördüğünüz gibi saati 20 TL, 6 saat kalırsanız 50 TL. Yani 6 saatte de herhalde çıkıp inersiniz. Hatta paraşütle bile atlayabilirsiniz. Biz de aracımıza doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir güzel videonun daha sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar.